Benim hayatta hep Ozan'ın da öyle işe yarama gayemiz vardı. Bir vatana ve kendimize ve hayata bir şey katmamız lazım diye. O yüzden tek tek ben bu adam bana bir dert anlattığında çözemem, evet. Ama o anlattı, biz dinledik, onu izleyen birisinin hayatı çözüldü. Okey, ben kendi görevimi yerine getiriyorum. Artık bunu takıntı haline getirip yükü omuzumda taşımamı da gerek yok yani.
Ha. Biz iki karşılıklı hikaye olarak bir aracıydık yani.
Abi sen ne yapıyorsun?
Tamamen
Evet.
Biz
Ya bu
yüklenmemize gerek yok.
mesela çok...
özür dilerim.
Ben özür dilerim.
Aman yarabbim.
<laughs> Hayır.
Bu şey gibi dertler hani böyle aklımdan çıkmıyor da uyuyamıyorum gibi değil. Abi çok yoğun bir enerji oluyor.
Çok işte o yüzden dedim.
Yani.
Yani o seni uyutmuyor gerçekten. Ve diyorsun ki çözebilecek mi, iyi gelebildik mi, toparlayacak mı? Hani bunların o oradaki, çünkü insanlar ağlıyor. Bir sekans sonra gülmeye başlıyorsun. O duygu değişimi seni uyutmuyor.
Şimdi ben çocuktum. Çok güzel hareketler bunları izliyordum. Kendini yaşlı hissetme abi ama.
<laughs> Vay be.
Gerçekten çocuktum izliyordum. Ondan sonra o yüzden abimizin yanına geldik, evine geldik gibi hissediyoruz.
Ya teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
İyi ki geldin.
Sen o zaman atıyorum belki benim o zamanki derdim şeydi işte. Notum düşük gelmiş, annem bilmem neydi ama akşam belki ama akşam çok güzel hareketler bunlar çıkıyordu.
Sevdiğin kıza açılamamıştın mesela.
Annem babamın keyfi yerinde onu izliyordu. O bana durum olarak iyi geliyordu mesela atıyorum o akşamın.
Sen izlemiyor muydun? Annem babam mı izliyordu ha?
Ben çok izliyordum. Ama onların keyfinin yerine gelmesi güzel ya.
O rahatlatıyor.
Onların çözülmesi beni de çözüyordu. Sen bana öyle iyi geliyorsun.
<laughs> Çünkü kırık not almış.
İşte başkası.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Biz de o anlatıyor, orada iyi geliyorsa okeydir zaten. Sen şimdi durup tek tek herkesin derdini zaten çözemezsin. Ama görevimi yerine getirdiğim duygusu en azından onun peşinden gitmemeni, artık rahat etmeni sebep.